Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Build Battle oynayacağız. Lafı uzatmadan hemen videomuza geçelim.
Your name was.
Selamlar arkadaşlar, bugünkü konumuz klavye. Klavye yapmaya başladım ama önce monitör yapacağım. Monitörümüzü yaptık, hemen arkasına betonlarımızı koyalım hızlı bir şekilde. Monitörümüzü bitirdik arkadaşlar. Şimdi basamakla süsleyeceğiz. Şimdi klavyemizi yapmaya başlıyoruz. Hızlı bir şekilde klavyemizi de yapalım. Bu boyut yeterli olacaktır. Hemen burayı doldurduktan sonra üstlerine tuş yapacağım arkadaşlar. Tuşları yapmaya başladım. Hemen hızlı bir şekilde beyaz betonlarımızı koyalım. Evet arkadaşlar, monitörümüzü ve klavyemizi bitirdik. Klavyemiz böyle oldu. Hatta şunu da değiştirelim hemen. Kırmızı beyaz olsun. Şöyle oldu. Gayet güzel oldu bence. Ve bizim boyut çıktı arkadaşlar. Monitör ve klavye yaptık. Ve ilk maçı kazandık. Evet arkadaşlar, konumuz ahtapot. Hemen ahtapotu hızlı bir şekilde yapmaya başlayalım. Öncelikle zemini su yaptım. Bir tane de gemi yapmayı planlıyorum ekstradan. Vaktim yeterse. Ki yetecektir yüksek ihtimalle. Gözlerini beyaz beton ve siyah betondan yapacağım. Tamam, ahtapot bitti neredeyse. Hemen gözlerini yapalım. Böyle mi olsa? Neyse, böyle olsun. Hemen şimdi gemimizi yapmaya başlayalım. Koyu meşe ağacından yapacağım. Şöyle çapraz olacak şekilde.
Fazla büyük yapmayacağım ama idare eder şimdilik. Gemimizin zemini bitti. Hemen kenarlarını da yapalım. Son olarak da koyu meşe koyacağım. Ekstradan. Tamam, güzel oldu ya. O kadar kötü olmadı bence. Şu an tam bir gemiye benzedi cidden. Şunu biraz kısaltalım. Böyle olsun. Şimdi arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde beyaz kafa koyacağım. Zamanım yeterse de çakmak taşı ile gemiyi yakacağım azıcık. Yüksek ihtimalle yetişmeyecek ama dur bakalım. Hemen hızlı bir şekilde çakmak taşını alalım. Ve yaptık. İlk de bizim konu çıktı. Gayet güzel yaptık arkadaşlar bence. Ahtapot ve gemiyi yetiştirebildik. Bakalım diğer arkadaşlar ne yapmış. Arkadaş bayağı güzel bir ahtapot yapmış. Cidden helal olsun. Bu da güzel arkadaşlar. Kötü değil. Gayet güzel yapmış yani. Keşke zemini su yapsaymış ya. Şu detaylar güzel olmuş ama. Çimento falan kullanmış. Bu ahtapot da güzel. Cidden yapmış yani. Ekstradan birkaç bir şey daha ekleyebilirmiş. Bakın bu güzel. Mesela cidden adam yapmış yani, helal olsun. Şu deniz feneri falan ekstradan güzel bir detay olmuş. Ve biz kazandık.
Your name was.